Mert. Çek. Sercan.
Bu arada ikinci yarı başladı Sercan. Sercan. Fatih'ten döndü top, köşe vuruşu. Şimdi Caner kaleye doğru Yasin. Gerilerden bir vuruş, kaleciden seken top köşe vuruşu. Caner kullanacak. Arkadan gelen Mert vardı, defanstan koptu geldi Mert. Mert. Mert'in pası Emrah. Emrah Şehmuz'u geçti. Arkaya doğru Caner. Müdahale Yağız'dan. Ramazan. Ramazan pası. Kimse yok orada. Top dışarıda. Zeyzat İnşaat maçında yaşanan sıkıntıdan dolayı bir yirmi beş dakikalık rötar vardı. Son maçında penaltılara gitmesiyle biraz rötarımız uzadı. Bu yüzden karşılaşmalar yarım saat sarkmalı devam ediyor. Şimdi Erdinç, Yağız. İkinci yarıda orta sahada Yağız, Şehmuz geride. Şimdi Erdinç, kaleci Şevki'de kaldı. Şevki. Fatih. Serkan çok çabuk araya girdi. Yağız bir kontratak olur mu? Ramazan, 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 Ramazan Kıvrak, Ramazan. Çok tuttu ayağında Ramazan. Boşta arkadaşını da göremedi. Pas Şehmuz. Şehmuz. Kaleye doğru düşündü. Mert'ten sekti top taç. Şehmuz, Ramazan. Ramazan'ın pası Mert geçit vermedi. Fatih. Fatih kaleye doğru uzaklardan az farklı dışarıda. Şimdi Serkan oyunu başlatıyor. Serkan. Caner. Caner Şehmuz karşısında ikili mücadele. Faulü yapan Caner dedi maçın hakemi Bilal Kalkan.
Şimdi Fatih. Fatih. Emrah'tan sekti. Şimdi Sercan. Sercan. Caner. Caner. Tekrar Sercan. Sercan Fatih'ten sekti top taç. altı sıfırlık Sanatkar Kafe üstünlüğü devam ediyor. Artık yarı finale çok yakın Sanatkar. Köşe vuruşu kimseye değmedi top Mert. Mert. Mert çizgiye indi. Bir vuruş ve top ağlarda. Emrah hat-trick yaptı. Üçüncü golünü attı Emrah. Fark yediye çıktı değerli spor severler. Emrah kendisinin üçüncü takımının yedinci golünü attı. Solda Şehmuz Serkan mücadelesiydi. Kaleci Şevki, Serkan atan yönü değişecek mi? Yetişemedi Mert. Top dışarıda taç. Ramazan Bayırlı tacı kullandı. Gerilerden Ramazan ve top ağlarda. Ramazan'ın golü, fark altıya indi. Güzel bir organizasyon oldu. Ramazan'ın pasında diğer Ramazan, Ramazan Kıvrak kaleci Şevki'nin sağından topu filelere gönderdi. Fark altıya indi. Şimdi Sercan. Enfes bir pas gerçekten. Sercan. Sercan. Şehmuz araya girdi. Şehmuz çok çabuk. Ramazan Kıvrak. Ramazan solda hareketlenen Yağız vardı ama o diğer Ramazan'ı düşündü galiba. Top dışarıda taç. Ramazan Bayırlı. Şehmuz. Yasin. Uzun gönderdi Yağız. Yağız, Ahmet çok çabuk araya girdi. Fatih ondan çabuk araya girdi. Şimdi Ramazan. Ramazan. Ramazan Kıvrak. Açısını kaybetti ama ondan önce Mert'in bir müdahalesi tehlikeli olabilecek bir nokta. Serbest vuruş kullanacak Gürlife Hastanesi. Ramazan Kıvrak topun gerisinde. Ramazan barajdan geçmedi. Tekrar Ramazan az farklı dışarıda. Şevki. Şevki'nin pası Caner. Caner Yağız karşısında. Şimdi Sercan. Sercan'ın pası Serkan. Pas Emrah. Müthiş bir organizasyon gerçekten. sekiz bir.
Tiki taka golü diyebiliriz buna. Defanstan geldi Serkan. Emrah'la muhteşem bir uyum. Emrah dördüncü golünü attı. Ahmet. Şimdi Yağız. Yağız'ın pası Şehmuz. Serkan çabuk. Şehmuz. Şehmuz kimse yok orada. Taç atışı. Emrah. Emrah. Geriye doğru Mert. Serkan. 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 Caner. Muhteşem bir pas. Emrah'ın kafa vuruşu. Tam çataldan döndü futbol severler. Mert. Ser Sercan. Caner. Fatih'ten döndü. Caner içeriye doğru Sercan'ın vuruşu, top dışarıda. Erdinç. Erdinç. Caner. Caner. Sercan boştu solda. Kontrol edemedi. Sercan top dışarıda, out. Ramazan Kıvrak. Ramazan Bayırlı. Ramazan kale boş. Şevki çıkmıştı. Geriye doğru Ramazan. Ahmet çok çabuk gerçekten. Defansta günün başarılı isimlerinden bir tanesi Ahmet. Şimdi Şehmuz. Şehmuz'un pası Ramazan. Ramazan arka, arkası dönük kaleye. Pas hatası Ramazan'dan. Yağız araya girdi. Şehmuz. Şehmuz Mert mücadelesi. Top Emrah'ta kaldı. Emrah Şehmuz araya giremedi. Mert. Mert'in pası Caner. Caner. Caner'in pası. Kale boş. Emrah. Günün başarılı isimlerinden Emrah. Burada zoru başardı. Boş kaleye topu dışarıya gönderdi. Out'la başlayacak oyun. Kale vuruşuyla. Yasin. Şimdi Erdinç. Erdinç. Erdinç'in pası Ramazan Kıvrak'a. Ramazan elle müdahale etti topa yetişemeyince sarı kartı yiyecek şimdi Ramazan. Bilal Kalkan kartını kullandı. Maçın ilk kartı Ramazan Kıvrak gördü. Serkan'ın pası Caner. Tekrar Serkan. Solda Sercan boş. Serkan. Serkan.
Emrah. Tekrar Serkan. Yine güzel düşünce Serkan'la Sercan arasında ama top dışarıda. Ramazan Bayırlı out'u kullanıyor. Yağız. Arkasında Ramazan vardı. Yağız. Şehmuz. Şehmuz. Ahmet yine başarılı. Caner. Caner geçemedi Caner. Bir pas hatası ve gol. Erdinç golü attı. Fark altıya indi. Caner'le ikili mücadeleyi kazandı Erdinç. Uzaktan kaleci Şevki'yi avladı ve farkı altıya düşürdü Gürlife Hastanesi. Şimdi Serkan. Serkan bir sağda bir solda. Caner'e, Caner kaleye doğru sekerek geldi top, az farkla dışarıda. Yasin oyunu hemen başlattı. Şehmuz. Şehmuz. Müdahale Ahmet'ten. Şimdi Serkan. Sercan. Düzeltiyorum. Ramazan Hoca'nın ayağından sekti top dışarıda taç. Şevki. Şevki uzun kullandı. Sercan omzuyla klas düşündü ama Serkan geriye doğru hareketlenmişti. Erdinç. Erdinç. Erdinç yine güzel geçti. Erdinç'in pası Ramazan karşı karşıyaydı ama açıyı kaybetti. Ramazan ve top ağlarda. Fark beşe indi. Gürlife bakalım maça ortak olabilecek mi? Ramazan Bayırlı golünü attı. Şimdi Şehmuz. Kaleci Yasin tek oynadı. Attığı yerde kimse yok, dışarıda top taç. Caner, Caner, Caner. Bilekleri çok sağlam bir oyuncu Caner. Şimdi pası. Mert. Geriye doğru tekrar Caner. Caner'in pası. İkili mücadele Fatih'in kontrolünde top. Dışarıda taçla oyun devam edecek şimdi. Taç atışıyla başlayacak oyun. Kale boş. Bu arada taç yanlış oldu galiba.
Orada biz de tam anlayamadık ama top ağlarda diyor maçın hakemi Bilal Kalkan. Taçla oyun başladı. Caner topu ağlara gönderdi. Fark tekrar altıya çıktı. Oyun tekrar başladı Erdinç. Fatih. Şimdi Ser Sercan. Caner. Caner Şehmuz araya girdi. Sercan C Şehmuz. Şehmuz çok süratli bir oyuncu. Şehmuz topu kaptırdı. Kaleci Yasin. Yürürken bile kurtarış yaptı Yasin. Sercan, Caner. Tekrar Sercan. Çok kolay bir gol attı Sercan. Oyun tekrar başladı. Sercan'dan önce müdahale orada Erdinç'ten. Ahmet. Ahmet uzun gönderdi Sercan. Sercan. Sercan Şehmuz araya girdi. Şehmuz'a yapılan hareket faul. Gürlife Hastanesi üç, Sanatkar Kafe on şu anda. Ramazan kaleci Şevki ayağıyla kurtardı. yedi farklı üstünlüğü var Sanatkar'ın. Gürlife farkı beşe kadar düşürmüştü ama peş peşe bulduğu gollerle gardını kırdı diyebiliriz Sanatkar Kafe. Bu maçtan sonra Reçtek Es Azder karşılaşması, çok keyifli bir maç bizleri bekliyor. Günün kapanış maçı olacak. Bakalım yarı finalist hangi takım olacak? Şimdiden merakla bekliyoruz. Kaleci Yasin tacı kullandı. Şimdi Ramazan Kıvrak. Ramazan. Kaleci Şevki. Yağız'dan sekti Mert. Mert Şehmuz yine çok çabuk. Mert Şehmuz'u indirdi orada ama hakeme göre faul yok. Erdinç. Taç. Gürlife'ın. Erdinç kullandı. Ramazan. Ramazan'ın pası attığı yerde kimse yok.
Şevki oyunu başlattı. Caner. Caner. Mert atağa katıldı orada. Emrah var. Emrah'tan önce Şehmuz. Şehmuz top, çok top çaldı bugün gerçekten. Orta sahada çok başarılı. Ramazan Kıvrak kaleye doğru az farkla dışarıda. Yine iki Ramazan, güzel bir organizasyon, güzel bir düşünce ama son vuruş başarılı değil. Şevki. Sağda şimdi Serkan. Sercan'ı düşündü ama anlaşmazlık var. Emrah orada. Emrah. Mert. Mert'in pası. Arkada Sercan. Sercan, Caner, tekrar Sercan. Sercan. Sercan Yağız başarılı. Ahmet. Ahmet vurdu çaprazdan. Son müdahale Yağız'dan. Köşe vuruşu kullanıldı. Şimdi Ahmet. Ahmet'in pası Emrah, Caner, Emrah dokunamadı. Erdinç'te bir kontratak şansı şimdi. Ramazan, Ramazan, Ramazan pası iyi değil. üçe sıfır gelmişlerdi ama Ramazan Kıvrak pası biraz gerisine düştü Ramazan Bayırlı'nın. Yağız. Yağız. Şimdi Sercan. Emrah'la bir kontratak şansı. üçe bir geldi. Sanatkar Caner, kaleci Yasin. Yasin de günün başarılı isimlerinden biri. Kalesinde fazla sayıda gol, gol görmesine rağmen bir o kadarını da kurtardı diyebiliriz. Mert. Mert. Mert açı dardı. Kaleciden sekti, Emrah golü attı. Beşinci golü Emrah'ın. on bir üç. Şimdi oyun başladı tekrar. Erdinç. Erdinç. Erdinç klas hareketleri ama saha yetmedi Erdinç'e. Out. Şevki Serkan. Serkan. Araya giren Yağız. Geriye Yasin.
Caner karşı karşıya, Caner çok güzel düşündü ama araya Şehmuz girdi Gürlife'da. Yağız, Yağız. Şimdi Şehmuz. Erdinç'ten önce Ahmet. Taç. Kaleci Şevki'nin kontrolünde top dışarıda. Evet, mücadelenin artık sonlarına yaklaşıyoruz. Kale de boş bu arada. Az farkla dışarıya çıktı. Şevki golü bulabilirdi. Güzel gördü orayı ama az farkla dışarıya çıktı. Şehmuz. Erdinç fazla bekledi. Sercan araya girdi hemen. Sercan, Sercan, Sercan Şehmuz mücadelesi faul. Şevki vuracak. Şevki rakibe çarpan top köşe vuruşu. Emrah kullanacak köşe vuruşunu. Caner bomboş kaldı Caner. Fatih'ten döndü. Ve maçın son